Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Biz de Fadime'ye indik geldik. Oturuyor, sohbet ediyor. <clears throat> İrafet varmış. Hoş geldin Rafet.
Hoş bulduk. Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Nuriye'nin Köy Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Değerli takipçilerimiz, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilikler, sağlıklar versin, yar ve yardımcılarımız olsun. Arkadaşlar şurada oturuyorduk.
Ya. Bakalım görünüyor mu?
Aman dedim Nuriye abla ne yapacağım dedim. Zaten oruç tutuyor dedim. Yemek, çay, kahve, sohbet olmadan dedim. Ondan sonra dedim geldim şurada çek sohbet edelim dedim.
Sen şuraya geç.
Arkadaşlar benim de kanalım var biliyorsunuz. Rafet'in Hayatı YouTube kanalı var benim arkadaşlar.
Tamam mı?
Daha önce de videolarda Nuriye ablayla pazarda ne çekin dedik. Pakır şey alırken ko e, kopakla kavur da yiyelim dedim.
He, fakir aldıydık.
Daha kopakla kavuracak arkadaşlar pakırda. Sen ne öyle Fadime abla?
Ne yapayım, ben de oturuyorum Rafet.
İyi misin?
İyiyim.
Fadime de hastanede ne yattı arkadaşlar, işte geldi, ben de hiç gelemedim be.
İyi Allah.
Ben de hastaladım. Bu sene kışın öyle hastalığıyla geçti günümüz.
Aynı alıklığı piç durmadan hastaladın
He vallahi.
Vallahi arkadaşlar bu sene en çok Nuriye ile biz hastaladık.
kız.
He kız niye böyle olduk ben de anlamıyorum ana.
Vallahi can dostlarım öyle. Hastalıktan hiç kurtulamadık. Rabbim sağlık versin hepinize.
Amin cümlemize cümlemize sağlık versin, sıhhat versin.
Tabii. Sen ne ordun ne yaptın ya Nuriye abla?
Oruçlarımızı Rabbim kabul etsin inşallah. Vallahi ben de evdeydim. Siz çağırdınız.
Beton olsun.
Ben de geldim.
He, iyi etmişsin.
<laughs> Azıcık laflanayım dedim.
Ne olacak evde? Ay Bahar'a pancar almaya gelmiş de dedi ne oluyor?
He.
Annem dedi yatıyor dedi.
Ama da olmadı.
Ulan vallahi.
Ondan sonra dedim ne yapacağım dedim. Ne oluyor annene?
Böyle mi duracağım?
Üç aydır
Böyle iyi.
Görünmüyor musun da?
pancar ister. Üç aydır. Emin mi o gelen?
He gelsin.
Pancar iste.
Üç aydır pancar istiyor.
Güzel olur ama tazesi haşlanır ya.
Ben severim ocakta.
Taze değil ki.
Kart mı?
Neziyem da gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Nezi, Neziyem'in adağını da aldım dün.
Ben
Allah kabul etsin.
<laughs> afiyet olsun.
Vallahi çok sağ ol annem. Budunun birini getirivermiş bana Neziyem. Rafet, budunun birini getirmiş vallahi Neziyem.
Birini de Rafet abiye verdik.
O budun biri senden önce de bana geldi.
İyi, demek ki biri sana gitmiş, biri bana.
Tabii. Dost kazanmışsın valla.
<laughs> Vallahi.
Bana her zamandır Fadime ablam değil mi Fadime abla? Vallahi hiç kötülüğümü görmedi daha ditsin.
Yok canım, kim hiç görmedik, hiç birbirimizin
Hoşlanırım ben.
Annemin bugün modu yok, hasta.
kötülüğünü görmedik.
Hasta yazınıyorsun. Hafta sonu öyle oluyor. İbrahim yengen de öyle.
Bugün cuma, pazar.
Bir şey de yemedi aslında da.
Bugün pazar, yarın pazartesi.
Pazar iyi.
Bugün pazar.
Yarın pazar var.
Korkuyor yemiyor ki yazık.
Yemiyorum ki korkuyorum.
Bir şey ne olur diye. Aynı erişte pilavı ve bunlar suyu gördü mü kendilerini salıveriyor.
Arkadaşlar Nuriye'yi desteklen. Nuriye e, gariban.
Kendi halinde mahallemizin bir komşusu.
Kendi halinde.
<laughs> Hem de akrabamız.
Nasıl gidiyor kanal işleri? Nuriye abla anlat bakalım ne var ne yok.
Amcamın gelini olur.
Vallahi ne olsun aynı.
Arkadaşlar Nuriye'den desteklerinizi es- esirgemen. Amcamın gelini olur, daha en ufak bir tartışmamız olmadı Nuriye ile.
Allah razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun.
Canlarım, Nuriye'yi desteklen canlarım, canlarım.
Hepsinden.
Evet arkadaşlar, oruç ağzımızına sohbet yok. Neler pişirdiniz, ne yemekler yaptınız?
<laughs> Bugün biz ne yapacağız? Siz ne yapıyorsunuz?
Bu pazar arkadaşlar, yatıp uyuyor musunuz?
Et.
Mesai yapıyor musunuz?
Et mi kavuracağınız?
İşlere mi gidiyorsunuz? İşler mi yaptınız? Ne işler görüyorsunuz? Bayram temizliklerine ne daha var arkadaşlar? Camlar silinecek, bayram temizlikleri yapılacak.
Emmime bakalım.
Değerli dostlarım, Nuriye'nin Köy Hayatı YouTube kanalıyla Rafet'in Hayatı YouTube kanalına desteklerinizi esirgemeyin. Elinizden gelen destekleri yapın dostlar. Sizlerden çok memnunuz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden.
Allah razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden öz ailenden iyiler.
Ee, iyi bilmiş.
Vallahi bak illerde öyle iyiler çoğumuş ki Rafet.
İyi, iyi mi anladın?
Vallahi bak.
Günaydın.
Ben şu kanalı açınca gördüm vallahi bak.
Sana da günaydın Fatma ablanın.
Ben anladım da annem yine anlıyor.
Fatma ablanın değil, sana da günaydın Nuriye abla.
<laughs> Vallahi.
Ne ya ille de nere?
Vallahi Fadime esas vallahi.
Bir hastanede yattım da bir görsen ayağımın telliğine varana kadar aldılar.
Hı.
Anne düzgün.
Ya.
Ne güzel.
Vallahi dost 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 bir göreceğim. Bir defa kaç şeyleri vardı ziyaretçileri, yanımızda yatan hastanın varı.
Ya. He valla.
Ortaköy hep geldi hep. Neler getirmişler vallahi, biz de yedik orada mercimekli ne? Mercimekli pilav.
Hı.
Ondan sonra cıma mi, meyve suları.
Adamlar var ya şu yeşil mercimekli.
Önceden annem de çok yapardı me- yeşil mercimekli pilav.
Valla.
Me, me, şey,
Şey düz mercimek.
Ondan değil bu.
meyve suları.
Yeşil mercimek.
Mercimek.
Tarlalarda bitenden mercimelek.
Mercimelek. Yok mu sizde, yok mu?
Var.
Var mı? Yoksa ben bir şey poşet alayım da pişir
Mercimek.
Ben çok severim.
diyeceğim.
Mercimek var.
Nasıl bir ekşi.
Var.
Mercimelek.
Yo mercimelek.
Mercimek var ama adıma. Yeşil mercimek.
Mercimelek.
Yok ondan bizde.
Onu demiyorum.
Cirseniz salayım da pişir bir.
Yemiyor
Sen mi koydun dolaba?
He.
Yazdan mı koydun?
He.
Onu demiyorum. Hani bulgurla.
Doğra kıydın mı koydun öyle mi öyle?
Ondan demiyorum Huriye bu.
Ayıtladım, tertemiz yudum, yıkadım koydum.
Hani mercimeğe kaynarken bulgur saran ya içine, ondan diyor bu.
He.
O mercimekli pilav.
Mercimekli pilav diyor.
He.
Sen düz mercimeğe diyorsun.
Pişireyim mi yiyin ince?
Bunun bunun se bunun dedi bunun dedi mercimekli pilav.
Ne?
Yani orucu açınca.
Akşama akşama.
He he.
Akşama diyorum.
Kız orucu demiyor kız ince Nuri ablan dedi mercimek mercimekli pilav.
Fadime anladı, anladı.
Nezihan'ın dedi de mercimekli pilav.
He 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 anladı.
He, o mercimelekli, o da
Farklı.
Ne? Ha, o madımaklı o mercimek.
mercimekli diyor.
Yine giderim yarın çıktı mı dişirir atarık dolaba baharına.
Hmm. Madımak diyorlar iyi.
He, ona da madımak diyor.
Ayşenur da bilmiyormuş da bana soruyor. Madımak ne <laughs> diyor.
<laughs> Bir
Ama nasıl
Dedim ki.
sever onun pilavını, bir sever Ayşe.
güzel oluyor. Abo nasıl güzel oluyor onun pilavı.
Ama Nuri abla kazan bulgur gibi eşki olmuyor ki.
Bir de var ya Nuriye, sarımsaklı yoğurt yaptın mı ya?
Yo iyi oluyor tam. Ha? Samırsaklı yoğurt.
Harika oluyor, çok güzel oluyor.
He, çok güzel olur Nezihe onun pilavı güzel olur ki.
Yoğurt hoşlanmam, sarımsaklı hoşlanmam ben.
Yan zaman nasıl güzel oluyor.
Düdüklü de pişiririm ben. Kız lan lan.
Kes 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 kim o? Kes kes kes.
E konuşun.
Ne diyeceğiz Bahar, anlat bakalım, pancarım yok.
Bu ne pişiriyorsun Rafet sen?
Yemek düşünüyorum.
Ben mi vallahi ben bu ne pişiriyorum?
Sulu yumurta pişireceğimiş.
Sulu yumurta mı pişirsem, yağını mı pişirsem, kote mi diyorsam, hangisini canım size et nasıl olsa çok.
Herhalde et çok.
Dost kazanmışsın arkadaşlar, sağ olsun sağ yanımda oturuyor işte ya. Vallahi davarın yarısını bir al götür kardeşim dedi, sen ye dedi, sağ olsun, var olsun Fadime ablam.
Bana da budunu salmış. Allah razı olsun vallahi.
Allah razı olsun. Hastalandın mı sen kopup geliyorsun dedi. Al götür de ye dedi kardeşim dedi.
Biz de bir iki kilo patlıcan alsaydık oturtma yapardık o etini.
He iyi olurdu Nuri, he
Şey çanakta biliyor musun?
Yarın pazardan al oturtmanı yap yarın.
iyi olur.
Yavrum bu on canım istediydi lan. <laughs>
Bu onda başka bir şeyler pişir, yarın pişir.
Yap yap. A yüz birde var Nuriye patlıcan.
A yüz birden alalım iyi. yirmi liralık alsam.
A yüz bir ya bağlı.
yirmi liralık alsam içine iter. Patlıcanı çok olmayacak benimkinin.
Ben de patlıcanı fazla sevmem.
Osman mı? Patlıcan gözünü ışılattım içmem ben.
He ben de pek sevmem.
Kabuğu kara kara ışılıyor gözünü.
İyice soyarım kabuğunu, ıcıcık kalır kabuğu da.
Bak onu suyun içine doğrama. Tuzu at, ileğinin içine doğradın mı?
Hı.
O hiç su koymadan tuzuna şöyle sağına soluna çevirdin mi? Suyu çıkıyor onun, ondan sonra yıka.
Hı.
Bembeyaz olur sakız gibi.
Tamam.
Kara patlıcan apappak oluyor.
Rafet abiden tüyolar.
Ya. Evet Güner Nezihe patlıcandan bir yemek sürmüş.
<laughs>
Lokum gibi pişmiş patlıcan içinde.
Abo nasıl iyi olur.
Vallahi Muhammed kimden alıp geldiyse patlıcanı.
Şeyden almıştı o.
Vallahi ben sade patlıcanını yedim.
Marketten.
Nasıl seviyorum patlıcanını.
Ben de çok
İçinde
Karnıyarık ye.
severim.
yumuşacık.
Karnıyarık.
Fadime'ye kızarttık kızarttık attıydık ya daha ondan var benim iki poşet.
Bir yemem kalkınmayı.
Karnıyarık gidiyor.
Öldüreceği beni.
Yemeğe gitsen dokanır.
Aman bir daha tövbe
Yağlı
Benim
tövbe.
oluyor.
kayınvalidem bir de şey yapıyor. Patlıcanı şöyle bölüyor diklemesine. Uzun uzun yani.
He.
Bir de tam kesmiyor yani. Tam
Onu
Dört dörde ayarlıyor.
bırakmıyor.
kızar diyor.
Önce haşlıyor, sonra mısır ununa bulayıp kızartıyor.
Kızar diyor.
Aynı tadı balık gibi oluyor.
Hmm.
Lezzet çok lezzetli oluyor. Biz onu çok seviyoruz.
Dörde şahlıyor patlıcanı.
He.
Kabuğunu alalıyor.
Haşlıyor. Haşlıyor suda biraz. Tam pişirmiyor yani.
Hmm.
Haşlıyor, sonra mısır ununa bulayıp hafif yağda tavada arkalı önlü kızartıyor.
İyi.
Çeviriyor.
Aralarına yağ giriyor mu?
Girmez olur mu Rafet?
Tabii canım.
Şöyle şöyle kızar diyor diyor.
Bölüyor ya.
Bunlar hiç
Hmm.
He.
bunlara hiç dokanmıyor. Ben yesem hemen dokanır işte.
Yarın bana da dokanıyor.
Yarın sen hastasın, haftada üç gün makineyle
Vallahi.
Seninle ben hastayım Fadime.
çerpeleşiyor. Ya mengenine siz hayatınız sandalyeden kaymış da Ankara fotoğrafına döndünüz gayrı.
Biz yiyemezdik öyle şeyler. Yiyemez.
İyi Nuriye abla.
Hmm.
Ben de yemiyorum canım.
Cenab-ı Allah biliyor.
Biz önceden yapardık artık.
Aman ne zamana kadar yaşarsak o zamana kadar yaşasın bizi.
Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? İki kabak, iki patlıcan, ondan sonra iki üç patates, kırmızı biber. Hepsini küp küp doğruyorum. Yağlı kağıtla fırına veriyorum. Üstüne de sarımsaklı yoğurt yapıyorum.
Biz de akşam mantarlı sote yaptık.
O da iyi olur.
Daha sağlıklı oluyor, daha yağsız.
Bu ne var elinin yanında Nuriye abla?
Bu yok daha vallahi bir şey. Onu düşünüyorum işte. Siz ne pişiriyorsunuz diye sizden soruyor mu?
Daha, daha bizim de yok.
Daha bizim de yok.
Bir makarna pişir yoğurtlu, bir de çorba.
Yarın makarnayı da evvel kunzelli makarna pişirdik.
Yoğurtlu makarna yemez bu oruçlu.
Abu şöyle bir borcam şeydi. Tabağı makarna. Kaşıkladık.
Hı.
Vallahi suluca bir yaptım Nezihe.
Tabii.
Ula açın neyse baban öyle
Zelli
Severim.
diyor ya.
bahaneye. He.
Benim babanın arkadaşı olur Mevlüt emmi. Setini bir doğru şöyle diyor.
He.
Domatesi biber de kıyıyorsun içine. Atıyorum tavada diyor. Kalkıttım mı diyor. Basıyorum bir sokumu diyor babası.
Babam pek bakar boğazına.
Bizim babaya arkadaş olur babamla.
Vallahi. Babam boğazına pek bakar.
Nezihe saniyesine bakar o. Saniyesine bakar o.
Olsun bari. Ne olacak? Can boğazdan gelen Nuri abla.
Üçü kırk.
Kum bulup kun yaşayacaksın. Ölümlü dünyadayık.
Öyle öyle.
Derelerde tavşanlarda yine oluyor akşamlar arkadaşlar. Vallahi mangallar maşalarda da gül yağlar şişelerde.
Allah riyafet.
Evler eve gitmiş de bekarlar köşelerde oturalım bağalım burada.
Bekarlar köşelerde oturuyor.
Ha şöyle bir iki saat rahat geçirelim.
Ee,
Vallahi.
Vakit geçmiyor evde.
limonun, limonun portakalım çarşıdan patlıcan alıp gelir bağalım. Yüz bire gidecek patlıcan almaya. Nuri abla bir kanlı yarık ne yapacaksın kanlı yarık mı?
Limonun portakal.
Yo yo. Çanaklı.
Patlıcan yok. Karnıyarığı nasıl
Çanaklı.
Rafet abi atasözleri sözcüğü gibi.
yapacağız?
Bizim komşu da alıp geliyordu. Patlıcanla salatalık.
Kim?
Bizim de soğan bitti.
Aman gittin.
Soğan alınacak. Hiç dayanmıyor.
Kuru, kuru soğan.
He, soğan da alınacak he.
Poşet poşet alıyor, hiç dayanmıyor.
Yazdan su çuvalından almadınız mı mor su?
Almamışlar.
Bu sene almadım.
Ben de annemgildeydim. Ben geldikten sonra da her şey oldu bitti. Kul oldu gitti.
Bu sene yaprak nem nem almadık biz.
Aşağıda soğan dolu kız giderken mor bir poşet.
Canım yaprak istiyor, yaprak saralım diyor. Yaprak yok.
Annemgildeydim bilmiyor musun?
Onu diyorum biliyorum orada olduğunu da kız evet helisinden almadın mı diyorum.
Ee? Yavrum benim geldiğimde her şey bittiydi diyorum ben de.
Ne bakıyorsunuz?
Kış oluyordu.
Susun.
He?
Kışın geldi kışın.
Ama Fatime abla bilsin götür git aşağıda çok soğan.
Aşağıda var yine Ziya sana kor bir poşet.
Soğan dayanmıyor. Bir
Ay.
E, çok doğru yemeklere.
pahalılaşmış. Akşam diyorlardı.
Esas soğanlı da iyi olur.
Geçen pazarda pakır alıyordu ki kubla almıyorum pakır. Aman onu da bir izlemişleri.
Eyvallah.
Ben de istiyorum aslında küçük bir
Sen
Evet onda var
alüminyum.
niye orada ışıkta oturuyorsun da soğukta?
ha.
Ne bileyim.
Evvel kumu bılıklı çorba pişirdim bir iyi olmuş.
Sıcağı sevmiyorum ben.
Mercimekli mi?
Akşama biz de pişirsek bılıklı çorba.
Ben onu hoşlanmam. Annem de pişirir de.
Nasıl severim İriyaviyet fırına da patates doldurdum.
Ben içmem o balığı.
Niye?
Allah canım isteyiverdi nasıl severim.
Hiç iyi değil o balık.
Bılıklı çorba.
Yapamamış.
He.
Kim?
Vallahi.
İyi yapmışsın.
İçtik ama.
Ne olacak?
Mercimekli pilav pişirdik.
Her gün yağlı mı olacak?
Bir de bir şey sürerim fırına. Şunları. Muhammed ne yiyecek ya? Muhammed'e de başka bir şey pişiririm.
Ona da patates kızartın neydin?
Oruç mu Nezihe?
Ee? Neye oruçlar yazık? Fatime abla hasta diyor. Biz niyetliyiz, Allah'ım kabul etsin.
Tabii canım o nasıl tutsun? He. O tutamaz yazdığı nasıl tutacak?
Oruç olmasak Cenab-ı Allah'tan saklayık diye arkadaşlardan mı saklayacağız? Şuna çay demlerik, orucu yiyor diye içerik ama o niyetliyik.
Olmaz. Yo ben şey diyorum Nezihe'nin kocasına diyorum.
Niyetliyik, niyetliyik arkadaşlar.
Ben bugün nasıl susayım?
Aman yemeğe şey diyeceksin kız.
Ne yedin illikte?
İki üç patates, iki üç biber, iki üç domates, içine bir sarımsak doğra.
Neydi? Biz kahvaltı pişirmedik.
Vallahi baharatlarımı sürüveririm fırına. Yanına da bir çorba pişiririm ben hiç
He.
Takarım işi bitiririm işi de.
bilmiyorum. Vallahi bak Nezihe hiç aramam ben.
Sürüver ne olacak sanki yani.
Benimki
Akşamdan ben
Evvel
işte çok seçici.
susayım.
kumbe şey pişirdim, bılıklı çorba. Fırına da patates doldurdum.
Ben de çok severim.
Abo bir yedik vallahi. Baldan iyi gitti.
Yine oğlu hiçbir şey şişmez. Yer vallahi.
Vallahi baldan iyi gitti. Bizimki şişmez.
Irazak her şeyi yer şişmez.
He.
Yavrum Nuri abla balyen baldan da sanılır.
Biz fakir adamık, fakir adamık. Biz yavan soğan aramazık. Pilav pişiririm ben. Şura korum, bir de soğan kırarım.
O bana her şeyden üstün gider.
He.
Hı.
Küçük gelin geldiğinden burada gözünü açtın, ondan seviyorsun o işleri sen.
Öyle öyle vallahi.
Çok küçük gelin geldi. on beş ona on beş yaşındaydı.
on beş yaşında geldim ben.
Küçücüydü ki düğününe vardıydım ben.
He. on beş yaşında geldim.
Masa dolanıyor küçücük, daha dolanmayı da bilemiyor masa dolanmayı.
Yavrum on beş yaşında <laughs> çocuk ne bilsin ya.
Baban koluna takıyor bunu, sürekli masa dolanırken sokakta.
He he, o kaç yaşında askerliğini ne yaptıydı o?
Sokakta bir dolanıyor.
Bizim mahallede yine düğün var bayram sonra.
Kimin?
Yeter kızlarına.
İkisinin de.
He, ikisinin de olacak herhalde.
Ebrar'ın var bir ay sonra falan.
Ötekinin ikisinden mi var?
He, bu sene var. Önce Ebrar'ın.
Ha.
Neyse çocuğu niye ne yatırdın? Sıcak mı oraya sıcak?
Ben akşamdan belli susayım.
Soba yanıyor kız.
İyi iyi hanım.
Orada soba.
Sıcak mı diyorum? İyi iyi vallahi. Vallahi bizim şey Nezihe o yeni yaptırdığımız oda kızmıyor bizim oturduğumuz odada.
Niye ki?
Bilmiyorum.
Ha.
Ay ay, neyse kaç dakika oldu?
Yeni yaptırdığın yirmi pirket. Bunun montalaması
Pirket değil
Yedi buçuk.
var.
ora bizim kemer.
Yedi buçuk mu?
Sen illikte neydin de susadın?
Kapanış yapalım. Ben kahvaltı biçimiyorum de ben akşamdan belli susayım. Niyeyse.
Pancarda şeker yok var. Yeme şeker hastalığı ne olur da bilemem.
İyi kim?
Vallahi pancar şeker olur pancar.
Ben severim.
Yarın baharda yok bu şeker.
Bilemem ki.
Yok ben de öyle şeyler.
O ne var Nezihe?
Dolap.
Yapalım mı kapanış?
Emmim mi?
on beş dakika olmuş.
Yiyor mu? Yazık. Arkadaşlar bu onda kapanışı, kapanışımızı yapalım. Hoşça kalın, dostça kalın, Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Beni nerelerden izliyorsanız çok çok selam ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Aboneliklerinizi bekliyorum, ücretsizdir. Beğenilerinizi çok çok bekliyorum.
Neyse arkadaşlar.
<laughs> Dur yani.
İzlenmeler düştü de. İzlenmeler düştü.
Neyse değerli can dostlarım, kıymetli izleyicilerim, bacılarım, kardeşlerim, Nuriye'nin Köy Hayatı YouTube kanalına bugün de videomuzu sonlandıralım. Allah'ıma emanet olun, sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı iftarlarınız olsun, Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi
Topluca el
Video.
bakın.
sallayın.
Haydi görüşürüz.
Dur Nezihe gıcık dur.
Hoşça
El salla.
Hoşça
kalın.
Videomu da izlerken
kalın.
Ayşe Çelik ablama da selamlar gönderiyorum.
reklamlarımı atlamadan izlen.
Bay bay.
Videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlen can dostlarım. Hayırlı akşamlar olsun.
Hay. Kapatıyoruz.
Kapat.